Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Esed güçleri Afrin'de Suriye Milli Ordusu'na saldırdı. dokuz ölü. Değerli izleyenler, Suriye'de Beşar Esed rejim güçlerinin Afrin'in güneyinde yer alan Basufan köyündeki Suriye Milli Ordusu'na saldırısında dokuz kişi öldü, iki kişi yaralandı. Halep'in batı kırsalında konuşlu Esed rejimi ordusu ve İran destekli yabancı terörist gruplardan oluşan rejim güçleri, Suriye Milli Ordusu bileşenlerinden Feylakul Şam'ın nöbet değişimi sırasında askeri araca ısı güdümlü füzeyle saldırdı. Feylakul Şam grubunun medya sorumlusu Seyh Rafat, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada rejim güçlerinin ısı güdümlü füzeyle askerlerini hedef aldığını söyledi. Rahat, söz konusu saldırıda dokuz Suriye Milli Ordusu mensubunun hayatını kaybettiğini, ikisinin yaralandığını belirtti. Rahat, Esed rejimi ve İran destekli yabancı teröristlerin saldırılarına misilleme olarak rejim güçlerine ait askeri noktaları vurduklarını kaydetti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.